Herkese yepyeni bir videoda merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da Livik bölgesinde Mid City'ne, ya kardeşim bir susun ya.
Herkes Minse'ne geliyor ve uçak sahibi. Abi.
Mid City'ne atlayacağız dostlar. Bakalım inşallah güzel bir maç olur. Şöyle Mid City'ne yakınız zaten. Bu arada kanala abone olursanız çok ama çok sevinirim. Şöyle Mid City'nde One Man Squad atlayışımızı yapalım. Biraz erken atladık ama erken atlamakta hayır vardır. Erken bokun atın, neyse o laf öyle bir şeydi. Şöyle atlayalım dostlar. Bu arada kılıfı takmadık. Elimiz ayağımız kayıyor ama olsun bakalım. Şöyle güzel bir çatıya iniş yaparsak harikalar yapabileceğimizi biliyoruz. Kendimizi motive ediyoruz abi. Şöyle atladık abi. Bir tane silah ver Allah rızası için. Allah rızası için. Allah rızası için bir tane silah. Allah'ım bir tane silah yok. Adam geldi, adam geldi. Lan koskoca Mid City'de bir tane silah olmaz mı ya?
Ben senin ananı avradını sülaleni.
Bir tane silah olmaz mı koskoca Mid City'de? Neyse. Moral bozmak yok arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım abi. Tekrar bir Mid City'nin yapalım mı? Yapalım tabii ki de. Niye yapmayalım ki? Neden olmasın? Bu arada telefondan oynuyoruz. Bir Mid City'nin daha gelir. Büyük ihtimal öleceğiz. Allah şimdiden sevdiklerimize
Amin. Amin.
derken bölgede kaç kişi var abi? Güzel Uzi verdi. Uzi yakın temasta iyidir abi. Bak bu tarafa kimse atlamamış. Bölgede 16 kişi var. Bu arada çok da kişi yok yani. Ya bu arada kıyafet de leş gibi ya. Ah be. Dostlar. Kötü kaldık, kötü kaldık. Kötü kaldık.
Kendimi yakıyordum az kalsın.
Geldi geldi bura.
Geldi geldi. Lan mermi bitmiş. Ne oluyor oğlum? Ana tekliği almışız. Oo! Dostum. Dayı ne oluyor dayı? Dayı bir şuradan kay, Allah rızası için kay ya. Kolsuzluğun bu kadarı diyoruz ya. Maymun gibi oyun oynuyoruz yemin ediyorum. Birileri geliyor Allah'ım ya. Ya kılıf olmayınca şimdi el ayak kayınca biraz kol da olmayınca lan bir silah milah. Mermisiz M4'ü ben ne yapayım? Bölgede 4 kişi kaldı bizle beraber. Bir can basak, böyle can az olunca hiç iyi olmuyor. O ne lan, pembe ağaç gördüm ilk defa bu haritada. <clears throat> 25 mermiyle. Ya yok mu şurada bir UMP mermisi falan, UMP mermisi falan. Abi koskoca bölgede benden başka bir kişi daha var. Şuradan mermi bulmamız lazım acilen ya. 3 mermi ne? Can bas, can can can.
Abi işte ise M4'ümüze mermi bulduk. Ya sende mi ya? Sende de mi mermi yok ya? O elemana bir şeyler yapmamız lazım ama. Ya anasını avradını, elim ayağıma dolaşıyor yemin. Yat oğlum. Son mermiyle vurmamız yalnız bayağı ikonik. Emre, ah Emre ah. Bizi izliyorsan izlersen izleyemezsin de kesin. Selamlar olsun Emre kardeşime. Bundan sonra bir daha kılıfsız. Bak kılıfsız yok. Cidden kılıfsız abi, telefon böyle kayıyor. Telefon bu arada XR. iPhone XR. 60 FPS. Şunu abi bak. Şunu 3x'e çekeyim ben şöyle. Devam ki. Bilgisayar ekranına bakınca daha iyi gözüküyor var ya. Her yeri görebiliyorum. Telefon leş. UMP'ye mermi bulamadık ya abi. O kötü. Bu arada alandayız. Aynen güzel. UMP oynayasım geldi abi öyle deli gibi. Biraz kötü oynadık ama dostlar. Bizden de bu kadar oluyor. O ne lan? Kara delik. Kara delik gözüktü. Şuradan bir şeyler çıkar mı bize? Neyse dostlar biraz AK oynayalım, ne dersiniz? Şunu at. Biraz daha AK oynayalım. Az mermisi var ama olsun. Dayı o ne öyle ya? Şurada killer var. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız çok ama çok sevindirirsiniz beni. Şöyle siz kanala abone olurken ben de şöyle killere doğru gideyim.
Nereden sıktın dayı sen? Arka arkaya ne yapıyorsunuz evlatlarım? 5 numara Zara. Selamlar. Eskiden Spider-Man modu vardı var ya. Üf bu. Ne ki? Yavaş Mehmet. Ne yapıyorsun kardeşim orada? Yavaş Mehmet tek değilmiş kardeşimiz. Onlar. Oo, internet bağlantısı. Cam basmadan oynayamam daha burayı. Kafamıza atladı adam. Nereden atladın dostum sen? Kilimi çalma. Yavaş. Oy. Güzel vurduk. Yavaş başladık ama 10 kill'de yani Livik'e göre bence güzel oynadık dostlar. Bir doch olamasak da doch doch. O değil de sona kalan 3 kişi işimizden geçecek gibi hissediyorum.
Allah!
Derken abi ben niye şokamazlıyım bu kadar dostlar, güzel maçtı. Şimdi bu maç bence 10 numaraydı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir kişi kalmış.
Kanala abone olursanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.